Saçı hazır açmışken video saçımı düzelt. Evet.
Gururluyuz.
Evet. Neden? Çünkü bugün önemli bir gün. Şebnem uzman oldu. Daha önce de söylediğim gibi hanımlarınızı hanımıma emanet edebilirsiniz. İşte orada. Gel hanım.
Ne oluyor? Ne oldu?
Boş ver.
Özlü sizi.
Ben mesajı verdim.
Ya reklam deyince de kocam biliyorsun.
<laughs> Reklamı mı yaptı?
PR deyince de kocam. Evet, muhteşem de yaptı.
Çıkın çıkın gelin artık. <laughs> Finito.
Finito.
Finito. Uzmanlık diye. <laughs> Uzmanım da uzmanım diye artık söyle.
Uzmanım da uzmanım.
<laughs> Artık resmi
Bağırarak şuraya, şuraya.
olarak OPDR.
Kum.
<laughs>